Saniye.
Kuryeyle girecek.
yirmi yirmi.
Düdüğümü kaybettim, düdüğümü.
yirmi.
Nes Nesrin istiyorsan kapıyı sen aç.
On dokuz.
Kurye gelecek ya.
Kaç?
Ee, ne yapacağım ben yani?
Yeni yıla nasıl girersen öyle geçer.
on
Ee?
on, on üç, on iki, on bir, on bir,
dokuz on iki
sekiz, dokuz, sekiz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ya. Bir.
Ne yapıyor oğlum?
Baba bu kadar abartı bir şey olmadı ya.
Ay ben S S alacaktım, unuttum.
Lan kapat onu. Kapatın onu. Al bunu al. Al girdik. Bir saniye kala takıldı.
Bu ama bu
Ben
Alayım ben abi bunu.
öpüşmeden olmaz ki bu.
ben giremedim. Bir saniye var.
Harbiden de girememiş.
Oğlum siz kafayı mı yediniz oğlum? Tamam ses sıkıntısı yok falan filan da.
Bir saniyede kalmışsın abi sen.
Bir anda Hayko Cepkin konserine döndü burası. Ben de anlamadım.
Sen hep böyle misin?
Sen ne yapıyorsun?
Ya oturamadım Çağrı, sıcak bastı
Sen hep böyle misin?
Sen rahat mısın?
beni. Değilim.
Nasıl rahat rahat olabilirsin? Yani oturma stili.
Şuraya yaslansam rahat ederim.
İstiyorsan yer değiştirelim.
Tamam onu ver, o kartı ver.
Hayır hayır, yer değiştirmeyelim.
Kartlar. Arkadaşlar artık iki bin yirmi bir bitti.
Ya benim oyuncağımı kaybettim.
iki bin yirmi iki Allah kahretsin, onu nereden aldık ya?
Ya ben de kaybettim abi.
Ya iyi bok yedin, kaybettin orada elli tane var ondan.
Alayım o zaman, ben de lazım oyuncak çünkü.
Neyi kaybettin?
Ne geldi?
Oha senin.
Nevaleler geldi, nevaleler. Ha, tavuk getir, tavuk söylemiştim.
Vereyim mi?
Get, istiyorsan getir. Burada yiyebileceğiz mi onları?
Yersiniz.
İmkanı yok.
Bence sırayla içeriye
Biz sohbet ederiz orada.
Mutfağa koyayım, sen
geçen yer.
Aha buldum.
bir yerden alabilirsin.
Bence aynen mutfağa koy.
Aha buldum.
Oraya hanım kızlarımızdan bir tanesi sonra servis yapar.
Sen gidip ne yapacaksın?
Ha, sure, sure.
Ha.
Olsan.
Arkadaşlar iki bin yirmi iki hepimiz için huzur, mutluluk, sağlık getirsin inşallah.
Bu açıldı ha.
Açıldı mı abi?
İnşallah.
Yani bu olmadı ki yalnız, bu
Yani standartlarımız onlar.
Bir daha sayalım.
öpüşmemiz lazım.
Aa evet.
Bir daha
Hayır öyle değil de.
Hayır yani bir yana evet sarılıp öyle kutlanıyor bu.
Yayını kapatsana.
Gel Hasan.
Amerika'da böyle mi bu iş?
<laughs> Kapatsana yayını. Ben bunlar <laughs> sadece öpüşerek olacak gibi değil çünkü. Ben, benim Mert'e ekstra bir de gitmem lazım. <laughs>
Kanka. Bak elim havada kaldı.
Ama çok izleyeceğim değil mi?
Onu istiyor.
Sarko.
Neyse.
Seko abi.
Serko.
Nasıl oldu?
Bu mu öpüşmek?
Takmaz.
Kardeşim.
Hasan.
Evet, hayırlı yıllar.
Hasan, Yağmur.
Takmaz. Nuri.
Takmaz, Nuri.
Nuri sen de gel istiyorsan buraya. Çağrı çabuk Yağmur'u atla.
Nuri ama ben bir tane iki bin yirmi iki anlatmak istiyorum ya.
Ne o? Annesi pis.
Anlat lan.
Sen biliyorsun.
Hadi iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir mi anlatacaksın?
Yet.
yirmi dört hikayesi anlatacak amına koyayım.
Yok iki bin
Hadi bakalım.
Nasıl?
iki bin yirmi iki.
Metaverse'deyiz arkadaşlar.
<laughs>
Yani e, biraz konumuza dönecek olursak.
Şimdi size iki...
Vur, vur, vur.
Vurursun mu?
Ay, vur ama sert vururum.
Çağrı şerefe. Şerefe kanka.
Kanka şerefe kanka.
Kanka.
Da, e, vurmuyoruz mu biz?
Arkadaşlar katmana.
En kötü günümüz böyle olsun.
Vur gel gel kavun gel. En kötü gün.
Tamam ben ikinci kez içiyorum.
Kavun. En kötü günümüz böyle olsun.
Eyvallah kankacığım.
Niye bana çakmadın? Chat size içiyoruz.
İndir lan.
Oo bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bir daha gel gel.
Ya olmadı.
Kavuna indir.
Bu sürekli niye kavun?
Gel.
Kavun.
Kavun.
Kavun sana.
Kavun, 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 kavun.
<clears throat>
Ya aman kodu.
Oo bir daha mı?
Kavun!
Oo.
Oo, fondipledik. Gel. Abi iki bin yirmi bire.
Yeter daha çok içtim.
Oo bir daha çağrıyı da vurduysan yalnız ben eyvallah.
Bir dakika salak. iki bin yirmi birdeyiz zaten. iki bin yirmi ikiye
Ya yeter amına koyayım
iki bin yirmi
geçtik.
ya.
ikiye. Gel kavun gel iki bin yirmi ikiye.
Kanka dur bir içeyim, bir yudum alayım ya.
Çağrı sana söylemiştim. Ama çok ayıp.
Neyi söylüyorsun? Söyle söyle.
Çağrı.
Dur mikrofon.
Fakirin...
Hayır ya, çok iğrenç abi. Söylemesin. Hayır abi, buna yakışmaz.
Ne anlamadım. Ha, girer.
Hayır bir daha söyleme.
Ben değilim, ben değilim. <laughs>
Taşak mı?
Ne alaka?
Hayır! Hayır, taş taş!
Konumuzla hiç alakası da yok.
Alakası yok.
Nesrin sen ne diyorsun?
Hayır.
Yayın duydu ki onu.
Hayır.
Taşak dedi.
Oha Yağmur ne diyorsun? Hayır. Taşı, taşı değirmene sokmuşlar. Yine de un deyip geçiyor.
Çıktım taşın üstüne. Bir şey bir şey söyleyeceğim. Şey biliyor musun? Çıktım taşın üstüne. Açtım taşakları.
Ne?
Altından geçen.
Ya tövbe yarabbim ya.
Ama onu söylemem, söylemem. Çünkü sporun her türlüsüne.
Nasrettin Hoca gitmiş. Malaying.
Bir şey söyleyeceğim.
Malaying demiş.
Çağrı bakkala gitmiş demiş ki unun var. Var mı? Var.
Sen ne biçim bir
<laughs> Tereyağın var mı? Var. Ne duruyorsun? Elma yapsın.
Bu komedi,
Ne diyor bu?
Tamam.
komedi kısmını anlamadım.
Ee, iki bin yirmi iki hakkında <clears throat>
Gül gül. Sen gülmeyince insanlar gülmüyor. Beni zorbalıyor. Sen gülüyor o yüzden.
İlla yapacaksın yani o konuşmayı.
o, o konuşmayı yapacağım.
<laughs>
Gül.
O bence lazım.
Tamam güleceğim. Güleceğim birazdan modum
İstiyorsan yapmayayım.
Ben kendi yaptığım espri.
yerine gelsin. Yo yo yap yap.
Çağrı.
Yap. Tamam. <laughs> Çok komik lan bu.
Teşekkürler Çağrı. Hala Yağmur'un yaptığı espri çok komik.
<laughs> Yağmur'un yaptığı şu espriler de iyi olmasa bu gece nasıl gülerlerdi amına koyayım. Evet.
Şimdi abi e, ciddi bir konuşma olacak. O yüzden şapkamı önüme çıkardım.
Tamam. <laughs> Ciddi bir konuşma olacak o zaman yarrağı yediniz o yüzden.
<laughs>
Evet devam edelim.
e,
Eee...
nokta bir. Başlayacağımız nokta.
O ne ya? Nokta bir. Nokta bir ne ya?
Yaşayacağın bir aşk varsa sonuna kadar yaşayacaksın.
Ne nerede ne?
Haksız mıyım?
Haklısın.
Peki sonuna kadar olduğunu nereden anlayacaksın o
Haklısın.
Sonuna kadar yaşayalım ama.
aşkın?
<laughs> Ya siktir git ya.
<laughs> Sonu bak. Yaşayacağın bir aşkın varsa sonuna kadar yaşayacaksın.
Ya Yağmur bir otur Allah kahretsin otur artık.
Bu bir. Bu bir. İkincisi.
Çağrı farkında mısın bilmiyorum ama biz dört kişi kaldık burada.
Evet masadan eksiliyor birer birer dostlar.
Ee,
Kavun doydu kalktı da.
Çağrı'nın da değil.
<laughs> O ibne doydu kalktı gitti ondan sonra.
Ay Nesrin ayaklar kırk yedi numara yazıyorlar.
Otuz.
White diyor, white.
Çağrı otuz dokuz giyiyorum.
Ben de otuz dokuz giyiyorum kız çak. Ama benim boyuma göre ayaklarım büyük.
Komple bira
İmkanı yok bunun, biliyor
Neyse
döktünüz ya
musunuz?
ayağı büyük olanı
aşağıya.
Hayır ben otuz dokuz. Çağrı kaç giyiyor?
Allah kahretsin.
Çağrı söylesin.
kırk iki.
kırk sekiz.
Evet kırk iki giyiyor.
kırk iki mi?
He.
kırk iki mi?
Evet.
Yemeyeceğim. Çağrı gidince kontrolü benim almam gerekti. Kusura bakmayın. Nuri. Sen alsana, ben yapamayacağım galiba. Ben yayın... Aynen. Reklam olmasın şimdi, ayıp olur.
Bak problem ne biliyor musun? Ben...
Hayır, problem yok.
Yo, yayıncısın.
Evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah yeni yılınız çok güzel geçmiştir. Ondan sonra hepimiz evde girdik zaten.
İçerinin sesi gelmiyordur herhalde.
Kendinizi hiç yalnız hissetmeyin. Çağrı içeride takılıyor. Yağmurda falan gülüyorlar. Ondan sonra biz de evdeyiz. Yani herkes evde, yapacak bir şey yok. Ondan sonra Nuri gel bakayım.
<laughs> Yani iki dakika yayın kontrol aldın diye.
Biraderim gel. Korktum Nuri, ne yapacağım bilemedim.
Oy.
Nuri ne yapacağımı bilemedim.
Instagram, Instagram aynısinemalar.
Instagram Nurullah Uçuncu.
Sen
Ya Nuri ne yapacağım bilemedim, gelsene. Çağrı.
Twitch'lerimizi mi söylüyoruz?
Aynen Yakur Dilak Verogli.
Abi bunlar beleş P R yapıyor ya.
Hayır. Benim Twitch'im o değil mi?
Çağrı bana öyle yan yan bakıyorsun ya, ne yapayım tavana villada mı şey yapayım?
Çağrı. Bizde yapacak bir şey yok öyle işte.
Villada mı tutayım tavana?
Birazdan Vampir Köylü oynayacağız arkadaşlar, haberiniz olsun.
odak bozuldu.
Vampir Köylü'den sonra da yavaştan kapanışa geçeriz. Artık uyuyalım tabii ki.
Alsana oradan.
Ondan sonra...
<laughs>
Uyumak
Şimdi Nesin?
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
yok Nesrin. Vampir köylüyü bence
Çağrı bana bıraktın gitti.
Tavana ya, tavana şey yapmış ya, tavana.
Onu nasıl başardın ki?
üç buçuk metre tavan.
Tavana il iz var, tavanda iz var ya, tavanda ya.
Nasıl ya?
Al, ya bir insan gibi bir şey anlatacağım ya.
Ne bileyim amına koyayım, tavana nasıl döktün ya onu?
Bir saniye.
İnsan gibi bir şey anlatacağım.
Anlat kanka.
Benim tavan anım var, anlatayım mı?
Bak kardeşim dedim
Anlat.
Anladım, tavan anısı da
ki.
Tam yeri şu an.
gelmiş.
Tamam anlatacağım. Mert anlatsın.
Tavan anısı varmış.
Bak dedim ki.
Bunlar alın artık şunları ya.
Kardeşim dedim. Biz dedim beş tane burada şat atacağız. Dedim ki iki tanesini şöyle tutayım, bir tanesini de ortaya alayım dedim. O işte ortadaki gitti. O ortadaki gidince ama benim normal insan mesafesinde yani yere bir metre uzaklıktan yere düştü.
Tamam.
Peki niye tavan?
Allah'ım.
Tavan nasıl?
Allah'ım yerler mi dersin? Yanında bir tane bir şey var. O yukarı tavan. Tavan şu an sırası. Ben de anlamadım ki ama. Hani Çağrı benden ne istiyor? Ben villada mı tutayım tavanı?
Ben anlatayım mı?
Ben nasıl yapayım bu işi yani? Ne yapacağım ben o üç buçuk metrelik tavana?
İyi de bir dakika şimdi. Sen
Hocam ben mesela söyleyeyim mi bak o şat bardağını öyle yukarı atsın o tavana yetişmez amına koyayım. O kadar yüksek tavanda oturuyoruz.
evet sen şatmadan bir de şunu taşıyorsun.
Sen nasıl düşürdün amına koyayım onu?
Tavan anım Anlatayım mı?
<laughs> Anlat artık, anlat.
Bir dakika.
Ne olursun tavan anını anlat artık.
Anlatayım mı?
Tavan anısı var, dinleyin.
Ben bir gün, ben bir gün kendime kahve yaptım, tamam mı?
Tamam götüm Meyveli.
Benim termosum, bir dakika termosum vardı, kahve yapmadım pardon.
Kahve değil lan.
Bir dakika ben anlatacağım. Benim bir tane termosum var, termosuma da meyveli smoothie yaptım.
Bu kiminse babası arıyor.
Bir saniye. Sonra smoothie'yi...
Baban arıyor.
Smoothie'yi yaptıktan sonra okula gittim. Okulda içmedim bunu, tamam mı? Daha sonra eve geldim, evde koydum. Masanın üstüne koydum. Daha sonra ben okula gittim geldim, okula gittim geldim. Bir dakika, termosu hiç açmadım. Smoothie'yi de hiç içmedim. Bir gün okuldan eve bir geldim, ne göreyim? Termos böyle kapağı açılmış bir şekilde yerde yatıyor. Her yerde tavan dahil böyle siyahlıklar var, koltuk. Ondan sonra her yer batmış. Beyaz halım vardı, halım batmış falan. Allah Allah dedim, eve hırsız mı girdi dedim. Ne oldu dedim, çok korktum. Meğersem olayı sonradan çözdüm. Benim smoothie sütle yapılıyor ya. Kendi kendine mayalanmış.
Ne olmuş?
Laktik asit.
Hücreler birikmiş falan. Kaç laktik asit fermentasyonu yapılmış. Ondan sonra birikmiş birikmiş bir anda patlamış. Patlayınca tavana sıçramış. Tavan komple siyahtı Çağrı.
Ne diyorsun ya?
Evet. Yerler de siyahtı. Ben ilk başta hırsız var zannettim bir saat boyunca. Sonra düşündüm, buldum. Laktik asit fermentasyonu gerçekleşmiş.
Hırsız gelip siyah mı yapıyor yerleri Nesrin?
<laughs> Nasıl bir hikaye bu?
Hayır hayır.
Gerizekalı çocuk.
Yani benim termosum patlamış, şişmiş, süt mayalanmış.
Peki ilk hırsız zannettiğindeki köşelerdeki dönüşün nasıldı?
Bir anda korktum, telefona sarıldım.
Bir artı bir.
Bir dakika bir dakika, laktik asit ne dedin orada?
Fermentasyonu.
Ne olmuş laktik asit fermentasyon?
Yani o içeride üremiş üremiş.
Dersi de bölmek istemiyoruz. <laughs>
Hayır, içeride üremiş üremiş hava hava var ama içeride hava var ama yer yok, yer yok. Basınç birikiyor. Tam basınç biriktikçe kapağa baskı uyguluyor. Kapak patlıyor, yukarı siyah yapıyor. Zaten termos patlamış, her yer siyah olmuş.
Kimi?
Basınç yani, anladınız mı? Fermentasyon gerçekleşmiş.
Anlan yani.
Sen hep gül Nesrin.
Anladınız değil mi?
Kavundan böyle bir hareket geldi bak. Şimdi laktik asit fermentasyonu sen evde deney mi yapıyordun yani?
Hayır Çağrı, unutmuşum, içmemişim. Yıkamayı da unutmuşum.
Ne o?
Smoothie yapmıştım. Bu böğürtlenli ve sütlü smoothie yapmıştım.
Smoothie ne amına koyayım? Smoothie ne ya?
Böğürtlen, süt falan bunları birleştiriyor. Blender'dan geçiriyorsun.
Börtlen yapıyor bu arada.
İşte kalorisi az yiyecek.
Bilendir diyor.
Diyet yapan böyle ünlüler bunu içiyor.
<laughs> Sonra bir anda laktik asit fermentasyonu mu gerçekleşti? <laughs>
Beklemiş, ben unutmuşum, yıkamamışım.
Aa.
Patlamış tavana doğru. Tavan simsiyah.
Ne?
Hırsız zannettim.
Ah. E sonra biyolojiden kaç aldın? <laughs> Kimyadan?
Geçtim, bitirdim. Onlar yüksek, doksan yüz.
Ha, tamam.
Tamam.
Ha.
Aa.
Benim suyum vardı. Bu su benim.
Hayır hayır, bu benim.
Hayır, ben masaya masadan mı aldım?
<laughs> Yok, masadan almadım.
Benim masada suyum vardı.
Yok vallahi bu benim.
O sigarayı versene bana.
Ya bana yemek verme artık.
Bu değilmiş lan benim sigara.
Aa diyor. Aa.
<laughs> Gerizekalı gülme.
Cips yiyeceğim mi?
Ay özür dilerim.
Oha!
Oğlum mal mısınız?
Manyak mısınız oğlum?
Yapmayın şöyle şeyler ya.
Korktum amına koyayım.
Ben korku oyunu bile oynamıyorum ya burada.
Neyse şortu mu?
Çağrı kapatsak mı?
Ben oynuyorum ya, ne var?
Nesrin artık dedi kapatsak mı dedi. Aa.
<laughs> Gözüm acıdı.
Çağrı yalnız sen bir şarkı söylemeden de kapanmaz burası ama.
Hep sustum
Nasıl söyledik ya oğlum?
Aa, kapanış şarkısı.
sonunda.
Kapanış şarkısı.
Dayanamadım ben buna. Sen buna değmezsin.
Hasan seni sikerim çocuk.
Direkt kapatalım. Direkt kapatalım.
Ben ayarladım da yaptım.
<laughs> Direkt kapatalım.
Oğlum bak saçmalamayın ya. Vampir köylü yalan olur gibi hocam ya bu arada.
Vallahi oynayalım.
O, o oldu bile.
<laughs> Az önce kapatalım diyor.
<laughs> Nuriye dedim beni vampir yapacağım.
Bak kapatsak mı diyorum, ben kapatma yolu yapıyorum. O <laughs> vampir köylü yalan olur diyorum, vallahi oynayalım.
Bence bir tur oynayalım ya Çağrı.
Bir tur, sadece bir tur.
Bir tur. Nesrin çok istiyor.
Hocam bir tur oynayalım diye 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 üç saat
Bu su kimindi?
Sadece bir.
oldu.
Bu su kimindi?
Sadece bir tur, sadece.
Bunda kalmamış ki.
Tek dur. Vampir öldürsün abi gitsin oyun.
Benim buradaki vampir... Vampir diyorum. Suyum kim işte?
<laughs> Niye tükürüyorsun?
Sarmıyor ki. yedi, yedi kişiyi sarmayacak ki.
Ya annem izliyor.
<laughs> Sen niye?
Vampirler iki kişiyi öldürecek, oyun bitecek.
Annen ne diyor? Anne.
Bir şey demiyor, izlemiş işte.
Kaç kişiyiz lan, saçmalama.
yedi yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şarkı mı söyleyeceğiz şimdi?
Oh. Soda var mı?
Var.
Var.
Ama sevdiğim, sevdiğim bir şarkıyı söyleyeceğim.
Ben çay getireyim mi artık?
Chat, e, sigara içmenizi tavsiye etmem ama içen varsa da yakabilir.
Vallahi olur be. Evet.
<clears throat> Öyle direkt gireyim mi ya? Ne?
Direkt gir ya bence. Hasanito.
Ben geliyorum ama.
Hasanito.
Efendim
Dikkatli git.
Tamam tamam.
Selam söyle evdekilere, annene, babana. Dikkatli git, gidince de Nuriye falan haber ver.
Hasan abicim kendine iyi bak gel. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol.
Gruba yazsın abi herkese haber.
Hadi.
Annene babana selam.
Fikrimden geceler yatabilmirem. Bu fikri başımdan ata. <laughs>
Bilmiyorum.
Ney?
Çağrı, Çağrı bunu açsak ya.
Ne ya?
Benim sana verdiğim Atari'yi açsak ya. Sen her espri yaptığında adamı tıs yapacağım.
Selam söyle annene.
Bitti. O zaman benim şarkı benim şarkı bitti değil mi?
O şey yok ama e, elektrikler yok ya, gelsin açarız.
<laughs> Tamam diyor. <laughs> Tamam diyor.
Aa, elim yandı. Elim yandı. Tut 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 tut.
Allah! Allah! Ah!
O siktir, harbi eli yandı.
Oğlum.
Ah!
Harbi eli yandı.
Ah! Bunu nasıl verdin bana?
Salak mısın?
Salak, benim de elim yandı.
Niye yakıyorsun?
Küveti su doldur.
Ah!
Allah Allah, ne alakası var?
Git su getir.
Benim elim yandı ya.
Ah!
Git su getir.
Erkek adamın eli yanıyor.
Bir şey olur mu?
Ah!
Kimse bir şey demiyor ya.
Dur lan, dökme lan!
Benim elim yandı.
Dökme lan! Dökme, dökme!
Ah.
Dökme, Allah belanızı versin ya, kuru yemiş niye döküyorsun?
Arkadaşlar başka çay isteyen var mı?
Allah kahretsin.
Uh, uh, uh.
Başka çay isteyen var mı?
Ah!
Uzundur
Çay.
Ah!
hicrimden kara geceler.
Ah!
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık.
Aman ayrılık.
Gel Nuri.
Her bir dertten ayrı.
Her bir dertten ala yaman ayrılık.
Ama
Lady I've been, I've been losing sleep, dreaming about the thing that we could. Biliyor musun onu?
hadi görüşürüz Hasan, ben gidiyorum tuvalete.
Bilmiyor musun? One Direct şey değil miydi mi?
Ee,
Nuri bay bay, ben tuvaletteyim.
One, One Republic.
Bunlar ne yaşanıyor?
Çağrı al bunu.
Evet, bize bir anını anlatsana. Niye öyle bir soru sordum bilmiyorum ama anlat.
Bir anını anlat.
Nasıl bir an istiyorsun oğlum sen? Onu anlat.
Kimseye anlatmadığım böyle bir anı.
Kimseye anlatmadım bir anı.
Tier üç.
P üç bir anı.
Tier üç bir adı.
Bu geceye özel.
E sen seks anısı istiyorsun.
Yo, iyi daha seks olmasına da gerek yok yani.
Hayır, şaka yaptım canım.
Ya onlar da çok var yani.
Yok.
Bana normal bir tane cin
Azma.
Az.
Çay elini yaktı. Şu çocuğa bir acıyım.
Benim de elim yandı.
Anı anlat bir tane.
Bu elim iyileşene kadar ama şöyle söyleyeyim, elim iyileştiğinde
Hala burada.
Ekip olarak, ekip olarak.
yeni... Yok yok, elim yandı şu anda. Bu en az bir hafta falan elim yanık. Bir hafta sonra iyileştiğinde yeni bir anı yaratırım.
Taklus benim telefonum nerede?
Çak.
Öyle söyleyeyim sana.
Benim telefonum nerede?
Bilmiyorum kardeşim.
Çak.
Annem ararsa geliyorum.
Kavun yiyecek mi?
Yiyoruz işte yavaş yavaş ya.
Kavun yiyor.
Kalmasın kanka.
Ama sen kavunu hep bunu sor.
Kırmızı biberler kalmış bak.
Bunda var. Bunda var.
Bak limonlar kalmış.
Bunda var.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
O limonları ben doğradım.
Şunu alayım.
Çok güzel doğramışsın. <laughs> Kimse yemedi.
Sağ ol. Evet. Bir de yandı beş limonu da doğradı dedi.
Şunu alayım.
Ben iki tane doğradım, bu yeter mi dedim.
Şu televizyonun kumandası yok mu? Bakayım televizyonda ne var amına koyayım. <laughs> Onu bir açalım.
<laughs> Aa, O Ses Türkiye izleyelim.
Bitti bitti, saat üç.
Kumanda sağına baksana, sağında mı? O Ses Türkiye mi kaldı kızım?
Kavun ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya.
O ses.
Bir de borçları vermişim bana.
Yok. <laughs>
Orada bir yerde olması lazım. En son kapattın televizyon.
Kumanda neredeydi ya?
Vallahi yok burada.
En son televizyonu kapattın abi sen.
Senin şarkını bitirelim.
Bir şey... Ha sen sol üstte.
Çağrı Cep.
Bende mi?
Sigara çıkarttın. <laughs>
Oha. Tövbe yarabbim.
Bu seninmiş.
İnce çık.
<laughs> Şaka yapmıyorum, seninmiş bir insan.
Biz yayında mıyız?
Oo.
Kavun ne yapıyorsun ya?
Koptum amına koyayım, öyle bir dedi ki.
Nesrin sana bir şey söyleyeyim mi? Biz yayındayız yaklaşık da yani dört saattir falan da yayındayız.
Oha, dört saat oldu mu?
Tabii tabii üç dört saattir. on bin kişi.
Çağrı saat <laughs> saat olduysa kapatalım.
Oğlum saat zaten yeni yeni ay Ocak ayına girdik.
Buradan Selamlar.
Ocak ayından yiyoruz.
Ocak ayından yemiyoruz. Çağrı, Aralık'tan yiyoruz haberin
Efendim? Sen var ya nasıl bir
Ya saatle olmasıyla işimiz yok ki.
Bak.
Abi öyle bir şey yok zaten. Ya ne
Google'a kraliçe yazıyor.
Lan o şaka şaka.
Sen çıkıyorsun bak o derece. Şunu açsana.
Bunlar herkes birbirine veriyor.
Yağmur koltuğun rahat mı? Avrus'un verdiği.
Nesrin bunu açsın.
Bana vermedi ama olsun rahat.
Çakmak verin bakayım.
Ya işte. Yağmur açar bence Nesrin.
Sen onu aşamazsın Nesrin.
Ya elden ele bir kavuna kadar dolaşsaydı da bir gülseydik ya Nesrin.
Zaten kavun açmayı biliyor. Ben kolumu açtırdım bugün.
Mert. Ne haber?
Kavun açsana.
Ya oğlum aç diye verdim bana veriyorsun.
Çakmakla açılır. Dişle sakın açmayın.
Bak izle, pro izle, üstadı, üstadı izle.
yasak, Yasak, yasak.
Aç kanka. Vur.
Takma. Oo!
iki bin yirmi iki mi?
Evet!
Helal be.
Bu da bana kapak olsun. Hadi bakalım.
Biz ne oynayacağız?
Benim telefonum nerede lan?
Hasta amına koyayım.
Nerede oğlum benim sigaram ya?
Bak burada böyle yapmışlar Nesrin'in.
Oha. Kaç saat olmuş? Keşke alarık yazsaydın.
Öyle yazıyoruz ha. G Z otuz bir alarık.
Aa!
<laughs> Sen okumayı mı?
Sigara içmek ister misin?
I'm a cool J. If you get what I
Bir şey söyleyeceğim. Sana kim dedi şarkı söylemen gerektiğini?
Kanka güzel söylüyor gibi bilmiyorum. Bir şans verelim bence ya.
Hayır hayır. Ondan değil. Şarkıyı burada söyleyip de insanlara spoiler niye veriyor ki? Albüm yapsın gitsin.
Artık D M C A oluyor değil mi? Problem oluyor. Doğru diyor.
<laughs> Hayır burada niye insanlara bunu harcadın? <laughs> Git albüm yap insanlar ama burada bedava dinlemesinler. O yüzden diyorum. Senin için de geçerli.
Bozuldu.
<laughs>
O zaman senin için de şu geçerli olsun.
Yağmur.
Bir tane şarkı şey yapalım.
Yağmur.
Ne yapalım?
Ee,
Yağmur. Ah.
Gönlünden ne geçiyor? <laughs> Madem bu kadar istedin.
Ah.
Madem bu kadar istedin gönlünden ne geçiyor?
Ah.
O olsun.
Telefonu bile açmıyor. Tasarımcıya bakın.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Acil gece. Sana ne dedim az önce?
Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğimde.
Diyor ki boşuna
Aferin.
Boşuna
bekleme.
Koçum benim.
Aramaz gururundan.
Bak ne güzel sesi var.
Seni çok
Çok sevse de
her şeye layık olabilirsin ama gururum bir
Al
Ben bir şey demedim.
Çakmak var mı?
bilmem nedir.
Bil.
Bilmelisin.
Mert dedi.
Hala beni seviyorsun.
Üvey olurum dedi.
İyisin değil mi?
Bunu sen de biliyorsun.
Koçum benim.
Neden?
Niye beni aramıyorsun?
Niye beni aramıyorsun?
Tım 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 tım.
Üvey olmasın mı?
Ben seni bir
Evet.
Ayıp mı oldu?
Biz de üveyiz ki aslında.
anlık değil, bir
Bir
İşte sen de
ömür
ömür boyu
üvey olurum dedim.
boyu ararım.
O da üvey olurum dedi.
gururum
Gururum umrumda
Ben de üvey olurum dedim.
umrumda değil.
değil.
Ama o kendisini öz evlat olarak görmüş.
Helal lan.
Mert mi?
Çok iyiydi.
Hem Mert hem Yağmur onlar Amerika'ya gittiler ya.
Ne söyleyelim?
Anılar kilitli sana, resimler delil gibi
Gel dur dur dur. Bak birlikte birlikte şarkı söyleyelim. Ne söyleyelim?
Hocam
Onu söylemeyelim, siktir et.
bana.
fasıla mı geldik?
Allah'ım da şahit buna.
Yayındayız, hala kapanmadı ha yayın bu arada.
Tamam oğlum, söylesin kafasına göre ya. Söyle.
Ay amına kodum ya.
Fasıl.
Sen niye o yapay sakalını okşuyorsun ya?
Sustum ya. Ne kanka?
Elime gel.
Ne söyleyelim? Ne istersin?
Ne söyleyelim?
Ne istiyorsun? Canın ne istiyor onu söyleyelim.
Elime, elime ne gelse okşarım ben Çağrı.
Helal çak. Çakın siz bir. Çak.
Ne diyor?
Tamam bitti bu muhabbet.
Mert
Ne istiyorsun?
Aa.
tövbe yarabbim.
Ne söyleyelim?
Şey var mı?
Ne istiyorsan onu söyleyelim.
Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım.
Aşkını bir sır
Aa sakladık.
Bilmiyorum ama eşlik ederim.
gibi seneler.
Arkadaşlar sesi kötü olan kızlar neden bütün repertuara hakim amına koyayım ya?
Ay amına kodum.
<laughs> Bütün şarkıları biliyorlar.
Senelerce sakladım.
Tövbe.
Ah.
Sence hangi şarkı geliyor?
Oh oh. Bana ver bir tane.
Madem abi böyle bir günde söylemediğin şarkını söyle.
Hep sustum.
Böyle bir buçuk dakika solosu olan var ya.
Telsiz olur mu ki o?
Hangi şarkıydı o ya? Hatırlayacaksın. Bir buçuk dakika full gitar. Sonra giriyorsun şarkıya. Böyle dark bir şarkı biraz.
Bence o şarkıya biraz daha çalışabilir. Hepimizin bildiği bir şey söylese daha iyi olabilir.
Dön, dönme miydi?
Bir dakika sakin olun.
Dön, dön.
Kendisi bulacaktır.
İspanyol mu?
Tel yok ona, tel.
Harbi çok iyi giderdi.
İspanyol mu bu?
Onu da çal.
Mi tel eksik artık.
O zaman şöyle ikisini de koyun önüme. O nota gerekliyse oradan basayım.
Ama sen yaparsın.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa.
Sen bunları yapan adamsın. Sen aynısinemalar hocam. Yaparsın bunları.
kırktan sonra hakikaten müzik mi istiyorsun peki?
Kırkı bulmaz bu.
Her şeyi bırakacağım diyorsun. Müzik.
Belli olmaz, her şeyi bırakmayabilirim.
Kırkı da bulmaz bu arada.
otuz iki otuz üçte bu kudurur. <laughs>
otuz dört, otuz beş.
Benim şarkı yapmam lazım diye.
Ver oradan şeyini oraya. Ra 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 ra. Ra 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 ra.
<clears throat> Tekrar çıkıp bir gelsen, aklımda hala sen, yaşattın acıyı bir bilsen. Resmine tekrar baktım, gözlerimi kapattım, neden olmadı hala bulamadım. Yoluma çıkıp benimle gelir misin? Bensiz devam edecek misin? Belki unuturuz, belki de ağlarız yine. Sebepsiz ayrıldık ki böyle koymaz inan bu hiç kimse. Değerli arkadaşlar, burada sizinle beraber bir sene veda etmek çok güzeldi. Ee, umuyorum ki eğlenmişizdir. Beraber size ortak olmak istedim bu gece. Aslında bu gece hiçbir şey sunmak değil. Beraber muhabbet edelim, gülelim, eğlenelim istedim tam olarak. Umuyorum ki e, sizlerle beraber bir sene daha kapattık. Daha nice beraber kapatacağımız seneler olacak. Ve birazcık daha duygu. iki bin yirmi iki bizim yılımız olacak. Belki de ağlarız hep, sebepsiz ayrıldık ki böyle koymaz inan bu hiç kimse. Hoşçakalın. Böyle koymaz.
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 Böyle koymaz. Dayanılmaz.
Dayanılmaz.
Şimdi burası. Sesin gelmez oldu. Hayalini unuttum. Aklımdan seni hiç silemedim.
Silemedim.
Öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Böyle koymaz. Böyle koymaz. Hoşçakalın. Böyle koymaz hep beraber.
Böyle koymaz.
Böyle koymaz.
Dayanılmaz. Böyle koymaz. Gelir diyenler bir, gelmez gitti bir daha geri dönmez diyenler iki.
O gelmez mi ya bir daha?
Gel ulan!
Koymaz koymaz aksın.
Ah be! Böyle koymaz.
Böyle koymaz.
Böyle koymaz. Dayanılmaz.
Böyle koymaz. Böyle koymaz.
Böyle koyar mı ya Çağrı?
Haydi eyvallah, böyle koymaz.
Korkma!
Böyle koymaz. Böyle koymaz. Böyle koymaz.
Böyle koymaz.
Dayanılmaz.